En çok kardeşlerimizin dikkat edeceği şey münafıklardır. Münafıklar Müslümanların gücünü çok kırarlar. Şevkini çok kırarlar. Yani münafık e, şeytani bir enerjiyle bütün dünyada Müslümanların Müslümanlıktan vazgeçmesi için uğraşır. Ama İslam, Kur'an ve hadis görünümünde bunu yapar. Mesela Hazreti Hasan ve Hüseyin'i çok e, kinle ve öfkeyle değerlendiriyordu münafıklar. Ama sezdirmek istemiyorlardı. Çok öfkeliydiler. Karşısına çıktıklarında çok takva bir görünüme çıkıyorlardı. Hazreti Hasan Hüseyin'in, Hazreti Ali'nin yanına. Mesela Peygamberimizin ismi geçtiğinde elini göğsüne götürüyor. Çok muttaki görünümlü ama için için nefret ediyor. E, münafıkları kardeşlerimiz çok nadir yakalayabilirler. Yani e, münafık bir nevi ruh hastası ve e, derin psikopattır. Yani derin psikopat. Öyle tarif, tahayyül edilecek gibi olmaz. Onlar hep namus, efendim iffet, Allah, kitap, aile, bayrak, vatan gibi konuları e, öne sürerek ortaya çıkarlar. Yani çok alçaktırlar.
Evet.
Mesela Firavun nasıl ortaya çıkıyor dikkat edersen? Vatan, millet.
Tabii.
Yani bunları ifade ederek ortaya çıkıyor. Ve vatanı elden götürecek bunlar diyor. Vatanımızı elimizden alacak diyor Hazreti Musa'ya. Böyle kahpe ve çok alçak olurlar. Ee, münafıklar da hep Peygamber Efendimiz zamanında namusu ön plana koyarak e, cinselliğin e, mantığını kendi işlerinde e, namus bölümlerine, e, namus mantıklarına ayırarak kendilerince namus e, fikirlere, namus modelleri ortaya çıkarttılar. Kur'an'da da bunlara sık sık atıfta bulunur. Cenab-ı Allah böyle açıklamalarda bulunur. Hatta e, kadınlar sizin tarlanızdır, istediğiniz gibi varın ayeti indi o zamanlar. Mesela Yahudiler e, Müslümanların özgürce sevişmesinden çok rahatsız olmuşlardı. Bir kısım Yahudiler, yani hepsi değil. Ve bir kısım münafıklar o ortaya çıktılar. Onları delil gösterterek, Musevileri de delil gösterterek e, Müslümanların aleyhinde propagandaya başladılar. Yani onların gayri ahlaki davrandıklarını, namusa uygun davranmadıklarını, anormal bir cinsellik anlayışı içerisinde olduklarını söylüyorlardı. O ayet ondan sonra indi işte. Kadınlar sizin tarlanızdır, istediğiniz gibi varın ayeti.
İnşallah.
Yani e, Müslümanlara e, sınırlar getirmek, sınırlamak, hayatlarını, neşelerini, cinsel hayatlarını, her şeylerini böyle açmaza sokup bir e, tabu kılıfı içerisinde e, iyiliş hale getirmek istiyorlardı. Allah o ayetle onu ortadan kaldırdı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evliliklerine kafayı taktı münafıklar. Cenab-ı Allah dedi, teyzenin kızlarını, halanın kızlarını, amcanın kızlarını, kendini hibe eden kadınları, cari olarak aldıklarını, nikahlı aldıklarını Allah hepsini sana mahsus olmak üzere sana helal kıldı dedi. Münafıklar da şimdi o ayetin içerisinde Cenab-ı Allah diyor ya, nikahla aldıklarını, kendini hibe eden kadınları, e o zaman diyor nikah da olmaması gerekiyor Müslümanlara diyor. Bak bak dili eğip bükmüyor. Bak münafık üslubunu görüyor musun? Münafık sahtekarlığını bak. Münafığın gözü tam deccal gibi şaşıdır. Tam kör gözlüdür münafık. Bir yeri görür, bir yeri görmez. Halbuki ayette kastedilen açık, anlaşılmayacak bir şey yok. Teyzenin kızlarını, Müslüman bir teyzenin ancak bir kızıyla evlenebilir. İkinci kızdan evlenemez. Çünkü birçok hikmeti vardır. Belki malın bölünmesi, e, miras hukuku, birçok şeyi göz önünde bulundurarak Cenab-ı Allah onu yasaklamıştır. Bir, bir teyze kızını alabiliyor. Ama Peygamber Efendimiz'e bütün teyze kızlarını alma özgürlüğü verilmiştir. Mesela halasının kızlarının bir tanesini alabilir bir Müslüman. Cenab-ı Allah hepsini alabilirsin diyor. Ama öbür konularda Peygamber Efendimiz zamanında kendini hibe eden kadınlar istediği gibi hibe ediyorlardı Müslümanlara. Hazreti Hasan'a hibe ediyorlardı, Hüseyin'e hibe ediyorlardı, Peygamberimize hibe ediyorlardı. Yani öyle bir yasak yok. Allah sevgiyi bir yasak getirmemiş. Çünkü evliliğin gayesi sevgidir. Sevgiyi de şarj etmektir. Sevgiyi yaşamaktır. Evlilikte gaye münafığa göre mal bölüşümüdür, çıkardır. Yani zengin olması gerekir. O malı alır, bir şekilde ele geçirir ve kadınsa kadının işi bitmiş oluyor, erkekse erkeğin işi bitmiş olur. Müslümanın tek amacı Allah'ın tecellisiyle beraber olmaktır. Allah'ın tecellisinin güzelliğini yaşamaktır. Ahiret kardeşini seçmektir.
İnşallah.
Ahiretteki o sevgiyi, o Allah'ın güzel tecellisini sonsuza kadar görebilmek arzusuyla, kastıyla evlenilir. Allah rızası için Allah'ın bir e, lütfu ve nimeti olarak evlenilir.
İnşallah.
Cenab-ı Allah o ayeti indirdiğinde münafıkların suratına da yine bir tokat inmiş oldu. Ve böylece fitneyi ortadan kaldırmış oldu o ayet İnşallah.
İnşallah.
Sonra Peygamberimizin hanımına iftira atmaya kalktılar. Yani münafıklarda alçaklık ve ahlaksızlık hep namus ve iffet iddiası üstünde çıkar. Bakın Kur'an'a dikkat edin. Bu kahpelerin hep kafası budur. Fakat özel hayatlarına baktığımızda ya cinsi sapıktır, ya ahlaksızdır, ya üçkağıtçıdır, ya ırz düşmanıdır.
Evet.
Yani mutlaka bir kahpeliği ve itliği çıkar. Yani nitekim Cenab-ı Allah zamanı gelince de göstertiyor, göstertebilir de yani inşallah.
İnşallah.